Dosyadan herkese merhaba. Bu hafta sıkça merak edilen rinoplasti ameliyatının detaylarını işleyeceğiz. Sorularımızı kulak burun boğaz doktoru Nevzat Demirbilek'e yöneltiyoruz. Yanıtları dinlemek üzere iyi seyirler dileriz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Adım Doktor Nevzat Demirbilek. Kulak, burun, boğaz ve baş boyun cerrahisi uzmanıyım. Meslekte herhalde 25 yılları aştım, 30'lu yıllara doğru geliyorum ve uzun zamandan beri de mesleğin başından beri de özel ilgi alanlarından birisi burun cerrahisi. Son zamanlarda da yoğunluklu olarak estetik burun ameliyatlarıyla da uğraşıyorum. Bugün de konumuz insanlarımızdan gelen genel sorular doğrultusunda burun estetiği konusunda merak edilenler, nasıl yapıyoruz, ne yapıyoruz, daha çok izleyenlerimizi ilgilendiren ameliyat sonrası süreçler nasıl oluyor, ne beklemeliyiz, ne almalıyız gibi bunları kısaca özetliyor olacağız. Burun estetiği yani rinoplasti. Rino burun demek, burnun plastiği. Aslında biraz daha genişletip septorinoplasti diyoruz. Yani burun içinde düzeltilmesi. Çünkü burunda nefes alma problemi olmasa bile biz ameliyat öncesi insanlarımızı mutlaka muayene ediyoruz. Yani işte o yüzden Instagram'dan resim göndereyim, WhatsApp'tan onu atayım, mail atayımdan ziyade içini de görmemiz, bir takım başka problemleri de ortadan kaldırmamız lazım. Ben hastalarıma ve diyorum ki ve böyle genel görüşmelerde veya bu tip röportajlarda da ben önce kulak burun boğaz uzmanıyım. Burun bir nefes organıdır. Öncelikle içine bakmamız lazım. Dolayısıyla içiyle dışını birlikte değerlendiren, yüzün belki de en önemli görsel anlamda ilk dikkatimizi çeken yerine ilişkin bir cerrahi yapıyoruz. O yüzden diğer estetik cerrahiler ve diğer cerrahilerden bir derece daha bu anlamda görsel bakımdan daha önem arz eden özel bir ameliyat tarzı. Kısaca hani girersek bir saat anlatabiliriz ama genel tablolarıyla burun estetiği ameliyatı veya rinoplasti ameliyatı bu demek. Burun estetiği ameliyatı yüz gelişimi tamamlamış insanlara yapılır. Ne demek yüz gelişimi? Şimdi seküler trend denen bir şey vardı bizim öğrenciliğimiz zamanında, hala var.
İnsanların gelişim süreci bu noktada. İşte 18'inden sonra yapılır. Bazen oluyor ki 14 yaşındaki kız çocuklarına bile yapılabiliyor oluyor. Neden? Yüz gelişiminin tamamlaması. Ama kız çocuklarda tüm halkımızın veya özellikle hanımların bildiği için gelişim biraz daha erken tamamlandığı için 16-17'lerden itibaren, erkeklerde de 18-19 yaştan itibaren, yani her yaşa yapılabilir. Ama işte dudak damak yarığıdır, çok kötü burundur gibi içini düzeltmek gereken durumlarda daha küçük yaşlarda nadiren yapıyoruz. Ama klasik bilgi yüz gelişiminin tamamlandığı zamandan sonra. Neden? Erken girişimler bozulmalara, revizyon dediğimiz düzeltme ameliyatlarına yol açar. O yüzden çok erken yapmamak lazım. Burun ameliyatı kimlere yapılamaz? Ciddi sağlık sorunu olanlara kar zarar dengesini hesap edip yapmamak lazım. Ciddi kanama, pıhtılaşma bozuklukları olanlarda yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Öncelikle hastamızı bilgilendiriyoruz, hazırlıklarını yapıyoruz. Hani üst yaşı yok ama 80 yaşından sonra kar zarar oranı değerlendirmek, nefes problemi varsa ona yönelik minik bir yaklaşımla, ne bileyim bunun ön tarafı düşükse onu kaldırarak sınırlı işlemler yapılabilir. Aslında herkes de baştan sona bir şey yapmıyoruz. Mesela tip dediğimiz sadece bunun ön planının, pardon ön tarafının yapıldığı durumlar da olabilir. O yüzden hani yapılamaz grubu var mı? Çok ciddi ameliyata engel durumlar olanlarda ya da çok ileri yaşlarda bakımını yapamayacak olan zihinsel özürlerde yapmamak lazım. Onun dışında genel olarak sözünü ettiğim az önceki soruyla bağlantılı da kurarsak 17-18'inden sonra her yaş grubunda yapılabilir diyebiliriz. Bütün ameliyatlarda olduğu gibi burun estetiği ameliyatında da bir hazırlık süreci var. Ne bu süreç? Şimdi öncelikle hastamıza kan sulandırıcı ilaç kullanmaması gerektiğini istiyoruz. Bir hafta 10 gün öncesinden kan sulandırıcı özelliği olan bazı gıdalar, özellikle mevsiminde ise kiraz özellikle almamalarını sağlık veriyoruz hastalarımıza. O bir. İkincisi hastanın sistemik açıdan sorgulamasını yapıyoruz. Hani muayene derken aslında bizim muayenemizde başka hastalığınız var mı? Ailede önemli bir hastalığınız var mı? Tabii ki ileri yaşlarda bu olasılık yüksek, tansiyon hastalığının, şeker hastalığının olması önemli. Bunların düzenli olması. Yani tansiyon yüksekliği olan bir hasta ameliyat olamaz mı? Olabilir. Kan hastalığı olan hasta ameliyat olamaz mı? Olabilir. Ama bunların ön hazırlıklarının yapılması, eğer hastanın bilinen ciddi bir rahatsızlığı yoksa işte günler öncesinden tetkike gerek yok. Çünkü artık Tetkik yöntemleri hızlandı. Ameliyat öncesi birkaç saat önce yapılan değerlendirme ve anestezi uzmanının muayenesiyle aynı gün içinde değerlendirmeleri yapıp ama ön bilgilen başka bir sağlık sorunu yoksa yapıp hazırlıklarımızı tamamlıyoruz. Hastamızın tabii zihnen hazır olması, hani biraz konu detaylı ama oraya da bir giriş yapmakta fayda var. Ne istediğini biliyor olması lazım. Belki bu hazırlık çok daha önemli. Nefes mi almak istiyor, güzel burun mu istiyor? Herkes güzel burun ister. Ben kötü burun isteyeni bilmiyorum. Ya işte nefes alayım da önemli değil diyenlerin bile nefes aldıktan sonra görsel önem verdikleri söz konusu. Bir de hastanın bu anlamda psikolojisinin hazır olması. Çünkü ameliyat öncesi biz bazen yarım saat, bir saat sırf ne istiyorsun, nasıl istiyorsunu konuşuyoruz. Bir de herkes çok güzel ister de o güzel o kişiye güzel olur mu? Bu uyum da önemli. Bunların ameliyat öncesi hazırlıkta mutlaka detaylı konuşulması lazım. Burun estetiği ameliyatı ne kadar sürer? Aslında ben diyorum ki size ne, yakınlarınız için önemli. Yani sizin için sonuçta makul bir süreçte bitiyor. Bu süreç ameliyatın, hastanın, hastalığın, daha doğrusu düzeltecek yapıların bozukluğuyla alakalı ama ortalama 1 ila 3 saat arası değişir. 1 saatte de bitebilir. Bazen revizyon dediğimiz zaman 5-6 saatte sürdü de o biraz kişisel tecrübeyle ilgili, ben kimseyi eleştirmek pozisyonunda değilim. İçine sinen sürede bitiriyorsa cerrah arkadaş onun için optimum süredir ama ben kendi özelimde ortalama 1,5 saatte bu tip ameliyatların bittiğini biliyorum. Tabii uyuma uyanma süreci buna dahil değil, cerrahi işlem süreci olarak söylediğim süreç. Ameliyattan sonra süreç nasıl işliyor? Biraz da o konuda bilgi vereyim. Bir kere şunu altını çizerek söylemeliyim. Öldüm bittim ağrılı bir süreç değil. Hatta bizi izleyenler kimisi gülümseyerek, kimisi tebessüm ederek, kimisi benim çok ağrıdı diyenler olabilir ama genel olarak ağrı kesicilerle tolere edilebilen şüphesiz ameliyat oluyorsunuz. Yani bir takım rahatsızlıklar elbette olacak. Bu ağrı eşiği kişiye göre değişiyor. Kimisi öldüm bittim diyor. Hatta bir kısmı enteresan. Ameliyattan bir gün sonraki ziyaretimizde ağrımadı ki diyor ama ortalığı yıkmış oluyor mesela ameliyattan sonra. O biraz bilinç altında. İşte o yüzden bu hazırlık dönemi önemli. Yani ağrıyabileceğini ama bu ağrının dayanılabilir bir ağrı olduğunu. Çünkü şanslıyız. Evet, kemiği kırıyoruz. Kemik ağrısı ciddi bir ağrıdır. Yüzün bir takım stigmalarını yani görsellerini değiştiriyoruz. Mimik kasları var, geriyor, çekiyor. Bunlara bağlı ağrı, rahatsızlık oluyor. Özellikle tamponlu ve alçılı süreçlerde bunlar oluyor ama genel olarak hani ya keşke olmasaydım diyen çok nadir. Yani mutsuz olanlar tabii ki keşke olmasaydım diyor, beklentisini karşılamayanlar ama hastanede bir gün tutuyoruz. Bazen çok iyi olan hastalar illa evime gitmek istiyorum diyor. Hani tutmanın şöyle bir iyi tarafı var. 24 saatlik buz uygulaması hem ağrıyı azaltıyor Hem şişliklerin az olmasını sağlıyor. Bulantı, ağrı gibi süreçlerde hastanede imkanlarımız daha iyi, daha iyi müdahale edebiliyoruz. Bir gün kalınmasını öneriyorum. Genellikle 3-5 gün ila bir hafta sonrası burun içindeki splintler alıyoruz. Ortası açık splintler. Onlar böyle ya ameliyat bir şey değilmiş de tampon bir şeymiş. O da hiçbir şey değil. Yani korkulduğu kadar değil. Yaşayanların çoğu diyor ki ya bu kadar mı? Hatta ben aşırı korkanları nadiren hastalarımı kandırırım. İşte temizliyorum, alacağım, aldıktan sonra haber vereceğim size, alırken haber vereceğim. Bitti diyorum, bitti mi diyorlar, inanamıyorlar. Hani o denli rahat. Alçı sürecinde özel bir alçı koyuyoruz, termal plast dediğimiz. Onu da bir hafta sonra alıyoruz. Hastanın durumuna göre 3-5 günlük bir bandaj süreci. Ondan sonra iyileşmeye başlıyor. Bunun için iyileşme süreci 2 hafta, 3 hafta, maksimum bir ayda tamamlanıyor. Normal yıkayabiliyor, denize biliyor, havuza girebiliyor. Dolayısıyla oh iyi ki ameliyat olmuşum diyor özellikle burundan nefes alma sorunu birlikte olan hastalarımız. Ama burun dışında iyileşmesi bir aydan sonra başlıyor. Hemen alçıyı aldıktan sonra bir değişiklik elbette oluyor. Hani sorular geliyor, burası böyle kalkık mı olacak, burası şiş miydi, öyle mi olacak, düşecek mi, gelecek mi? Bu süreçler yaşanacak bir dönem. Bir aydan sonra biraz biraz bu süreçler azalıyor. 1 ila 3 ay arasında daha da az oluyor. Darbeler bu noktada ilk 6 ay çok önemli. 6 aya kadar burunda kemik, yumuşak doku ve cilt altı dokusunun iyileşme süreçleri fazla olduğu için, farklı olduğu için iyileşme süreçleri farklılık arz ediyor. O yüzden 6 aya kadar iyileşme konusunda çok aman aman beklentimizin olmaması gerekiyor. Asıl 6 ay, 1 sene, hatta 2 seneye kadar iyileşen burunlar var. Özetle hani süreç böyle takip ediliyor. Hani dikkat edilecek konuların bir kere daha altını çizmekte fayda var. Hani hastanede zaten dikkat ediyorsunuz. Bir hafta kadar düz yatılması isteniyor. O biraz sıkıntılı oluyor. Özellikle düz yatmada problem olan, yatmayı seven hastalarımızda. Bir hafta sonra çoğu şey normale dönüyor aslında. Alçı bandaj gidiyor, morluklar, şişlikler çoğunlukla bitmiş oluyor. Hani görsel işi olan hanım olsun bey olsun fondötenle bir takım morluklar kapatılabiliyor. Bir hafta 10 gün sonra normal hayata dönülüyor. Hatta yurt dışından gelen hastalarımızı 10 gün sonra Amerika'ya bile gönderdiğim hastalarım var. Dolayısıyla bu süreçte çok büyük sıkıntı olmuyor ama bir ay kadar işte bazı şeylere dikkat, su çekmede, buruna ciddi darbe geliminde ama 6-7 aya kadar da ciddi darbelerden, işte şeffaf, hareketli sensörlü kapılardan, dosyalardan, kitaplardan düşmeye karşı özellikle küçük çocuklardan uzak kalmak önemli. Küçük çocuklar çok tehlikeli.
4-5 yaşından önce ölçülerini bilemiyorlar. O yüzden özellikle küçük çocuğu ya da yeğenleri olan, onunla yakın ilişkisi olanlara bu uyarıyı yapıyorum. Maalesef başımıza çok geldi. O yüzden ilk 6-7 ay biraz özen göstermek ama böyle bariyerle dolaşmaya da gerek yok. Sakınan göze çöp atar. Şimdi ameliyatlı burunda dikkat edilecek şeyler bize sıkça soruluyor. İşte ameliyat olan buruna dokunulmaz. Yok çok hassaslaşır. İşte darbede hemen ufacık bir şeyde kırılır, yamulur. Hatta şöyle bir halk arasında bir şey var. İşte bazı arkadaşlar bunu yoğuruyorlarmış da sonra şekillendirip koyuyorlarmış. Böyle şeyler yok. Bunlar tamamen mit, efsane. Böyle bir şey yok. Biz genel olarak iskelet yapısını bozmuyoruz. Bozmadığımız için ve burnun işte destek konsepti, tripod deriz. Yani sizin kullandığınız, arkadaşların kullandığı, kameraman arkadaşımızın kullandığı tripod ayaklar gibi bunun da tripod konsepti vardır. Bu konsepti korursanız ufak tefek baştan darbelerden etkilenmez. Dolayısıyla ilk bir ay evet çok önemli. İlk haftalar hele alçıyı aldıktan sonra 1 ila 4. haftada çok önemli. Ufak tefek darbelerden çıt olur. Farkına da varmazlar. O böyle eğri geliştikçe o yapıyı, destekleri bozduğu için sorun çıkarabilir. Onun için ilk bir ay belki çok çok önemli. 3 aydan 6 aya kadar da biraz önemli. Hani 1, 2, 3 ve 6. aya kadar giderek sağlamlaşır. 6-7 aydan sonra eskisinden daha sağlam olur diyorum. Çünkü kırılmıyor mu? Kırılıyor. Hani ameliyat olmayan birisi ne kadar risk altındaysa öyle. Hani ikinci el eşya gibi, <laughs> ikinci el araç gibi olmuyor. O bakımdan da hani ya işte ameliyat oldum artık ben hayat boyu burnumu gözleyeceğim mi? Değil. Başka ameliyatlar olabilir. Burunda başka bir şey çıkıyor. Aynı hastayı o sebeple burundan, baş boyun bölgesinden de ameliyat edebiliyoruz. Anestezisinden zorluk olmuyor. Hele burnu açık bir hastanın diğer ameliyatları da tolere etmesi, ameliyat öncesi sonrası süreçleri çok daha kolay oluyor. O yüzden hani burun ameliyatı oldum aman şu olmaz bu olmaz gibi bir takım şeyler yok. 6-7 ay sonra, hani 2 ay sonra da ameliyat olabilir. Acil bir durum olursa, ihtiyaç varsa yapılabilir. O yüzden bu konuda 5-6 aydan sonra ya hiç ameliyat olmadım gibi normal hayata seyredenlerimiz, soruları olanlar veya bu ameliyatı düşünenler rahatlıkla devam ettirebilirler diye düşünüyorum. Hasta takiplerine ilişkin genel olarak bir takım bilinmeyenleri de aydınlatılıp toparlamak istiyorum izninizle. Sevgili seyredenlerimiz. Hastalarımızı ilk ameliyat öncesi muayene ediyoruz. Ameliyat günü sabah mutlaka görüşüyoruz. Son soruların, hatta uyurken ben başında oluyorum hastalarımıza.
Var mı son söyleyeceğiniz bir şey? Ona göre şunu da söyleyecektim. Yukarıda yakınlarımın yanında söyleyemedim olmasın diye. Birebir de son görüşlere veya son soruları da alıp cevaplandırmaya çalışıyorum. Amaç şu, ameliyat öncesine ait hiçbir soru kalmamalı. Ameliyat sonrasında da hastamızı ertesi gün sabah yatağında görüp gerekli uyarılarda bulunuyoruz. İşte ilaçlarını, ağrı kesicisi, antibiyotiği, burun yıkama solüsyonlarını nasıl kullanacağını, ne yiyip ne yemeyeceğini ki çok sert, çok sıcak dışında ben her şeyi ertesi gün devam ettiriyorum. Özel bir kısıtlama yok. Bir hafta sonra burun içinde tampon yerine koyduğumuz splint dediğimiz silikon şeyi almak için ofise davet ediyorum. Onun alımı hakikaten çok büyük sıkıntı değil. Burun dışından kaldırdığımız alçı cildinin yağlanmasına göre kişilerin daha kolay, hatta daha zor bile olabiliyor splinte göre. Genelde 3 hafta sonra burun içinde iyileşip iyileşmediğini görmek için bir hastamızı görüyorum. 3 haftadan sonra 3 ay, 6 ay, 1 yıl, bazı özel durumlarda 2 yıllık süreçlerde hastayı yakın takip ediyoruz. Ha bir darbe alırsanız, bir şekil değişikliği, herhangi bir şey olsa mutlak beni arayın diye de mutlaka altını çizerek söylüyoruz ki erken dönemde müdahaleler bazen ikinci bir ameliyat gereksinimini veya ihtiyacını ortadan kaldırıyor. Sanıyorum sıkça sorulan soruların işte ameliyat sonrası, öncesi biraz cevapladık. Genel olarak şöyle bir toparlama yapacak olursak, ergenliğini tamamlamış ama baştaki ilk soruda veya ilk merak edilen şeyde söylediğim gibi erkek ve kadınlarda farklı olmak üzere ne istediğini biliyor olarak gelen, 16, 17, 18'den itibaren yapılabilen, her yaşta yapılan ama kâr zarar dengesini her işte olduğu gibi hesap edip ya bunun estetiği olacağım ama şu ciddi rahatsızlığım varsa önce onun tedavisi ya da çok ileri yaştaysa çok sınırlı şeylerle her yaşta yapılabilen sürecin biraz sıkıntılı ama hani ben hep onu söylüyorum, alçı kalıbından çıkarmıyor. Siz canlısınız, ben insanım, iyileşme süreçleri, bu süreçlerin bilinçli olarak önden soruların cevaplarını alıp sonraki süreçte de hekimiyle pozitif bir ilişkiye girip özellikle hekimini görüp tanıması, o yüzden hani Instagram doktorluğunu falan hiç önermiyorum. Birebir tanışıp, görüşüp içinin rahat ettiği kişiye ameliyat olunması gereken, çekinmeden olunabilecek. Çünkü imkanlarımız çok iyi. Çünkü Rino İstanbul lafı çıktı yani dünyada cidden hani İstanbul burun ameliyatlarının başkenti diye en son Milano'daki kongrede oradaki meslektaşlarımız da söyledi. Çok yaygın yapılan ve güvenle yapılabilecek bir ülke. Bu anlamda da gurur duyuyoruz. Bu ailenin bir parçası olarak ben de. Beni dinlediğiniz için, ilginiz için teşekkür ederim. Sorularınız için her zaman kapımız, telefonumuz, sosyal medyamız açık. Teşekkürler.
Rinoplasti ameliyatı özelinde bütün sorularımızı yanıtlayan kulak burun boğaz doktoru Nevzat Demirbilek'e yanıtları için teşekkür ederiz. Hafta yeniden karşınızda olmak üzere bu haftalık veda ediyoruz. Hoşçakalın.